İşçiler açken patronlara huzur yok. Trendyol şaşırma, sabrımızı taşırma.
Burada bir yasa var. Siz bunları uygulayın diyoruz. Biz size oy verdik. Gidin bu yasaları uygulayın diye ve hiçbiriniz oturmuş keyfinizi bekliyorsunuz. Üç gün sonra meclis açılacak. Yok şunu yapacağız, yok bunu yapacağız. Ne yapacaksınız? Hepiniz korkaksınız. Bir sermaye karşı korkaksınız. Açık nettir bu. Sermayeden korkuyorsunuz. Amazon'dan korkuyorsunuz. Trendyol'dan korkuyorsunuz. Alibaba'dan korkuyorsunuz. Bizler sanki otuz gündür çıkmışız buraya. Orada kapının önünde sadece kendimiz için de söylemiyorum. Memleketin dört bir yanında fedaiş işçileri, aproba işçileri de sanki çok büyük bir şey yapıyormuşuz gibi her yerde tam çıkacağız. Yüzlerce polisi önümüze sıkıyor. Önümüze koyuyorlar. Ne yapmışız biz? Sizlere diyoruz ki yasal olan hakkımız yasal. Sizler de sizlerden bir şey lütuf istemiyoruz. Dilenmiyoruz. Kapınıza dilenmek için gelmiyoruz. Şu lanet kapıya dilenmek için gelmiyoruz. Alın şu yasaları uygulayın diye geliyoruz. Burada Trendyol'a diyoruz ki gelin hakkımızı verin. Sizlere dilenmiyoruz. Alın bu yasaları uygulayın diyoruz meclis. Kim varsa üç gün sonra açılacaksın. Ne konuşacaksın? Sermayelere nasıl bir yasa çıkarırız da onları nasıl koruyabiliriz? Bu patronları nasıl koruyabiliriz diye yeni yasalar çıkaracaksınız. Peki ya işçiler? Size oy veren işçiler? Sizlere güvendiler. Güvendiler. Alın bizi koruyun diye. Ama sizler ne yapıyorsunuz? Gidip sermayedarlara yasa çıkarıyorsunuz. Alın bu işleri istediğiniz gibi kovabilirsiniz. Tazminatsız ihbar hakkını vermeden kovabilirsiniz diyorsunuz. Yani hukuk devleti, hani adalet?